Merhabalar, üçüncü bölüme hoş geldiniz. Mickey Mouse'umuzu örmeye devam ediyoruz. Epey bir yol aldık. Sevimli Mickey Mouse'umuz neredeyse bitmek üzere. Bu bölümde şortu öreceğiz. Abone olmayan varsa kanalıma abone olun lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Bundan sonraki yeni ve güzel videolar için desteklerinize ihtiyacım var. Şortumuzun ilk paçasını yaptım. Diğerini beraber öreceğiz. Yine Alize Cotton Gold Plus ipimizle örmeye başlıyoruz. İlk önce otuz beş zincir çekip birbirine bağlayacağız. Birinci bağlamayı saymıyoruz. otuz iki, otuz üç, otuz dört ve otuz beş. otuz beş zincir çektik. E, ilmekleri sıkı almayın lütfen. Gevşek olsun. Şimdi hemen tam karşısındaki ilmek boşluğuna batıyoruz. Burada biraz özenli olmamız gerekiyor. Bağladım. Bakın yuvarlak bir daire oldu. Şimdi üzerinden bir sıra öreceğiz. Ne yapacağız? Sık iğne olarak öreceğiz. Şöyle çevirelim. Böyle daha rahat gideriz. Döndürdüm. Sırayla her bir ilmeğe batarak sonuna kadar sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna kadar geliyoruz. Şimdi burada önemli bir detay var. Şimdi önce bu sıra bitti. Bittiği için şunu bir karşıya bağlayacağız. Yani düz bir görüntü olsun istiyorum yani. Şurayla şuranın birbirine bağlanması gerekiyor. Bunun için de şuradan ilmeği yakalayıp bir kaydırma yaparak buraya daha düz bir görüntü elde edebiliriz. Şimdi bakın üstüne doğru öreceğiz ancak buradan devam etmeyeceğiz. Çünkü zincirin üstüne ördüğümüz için alt kısımlar üste doğru genişleme yapıyor. Bu sebeple tam tersi yönden, yani şuradan örmemiz gerekiyor. Şuradan. O yüzden şöyle geri dönüyoruz. Yukarıya çıkmak için ilmek kaydırma yaparak Üst sıraya ulaşabiliriz. Bakın şöyle soktum şuradan tığımı. İpi aldım, ilmek kaydırma yaptım. Bir de üstüne sık iğne attım. Tam tersi yöne döndük. Bakın şurayı örmüştük biz sık iğne. Şimdi üstüne geçmiş olduk. Bu da şortumuz böyle şalvar gibi görünmesin. Altı dar, üste doğru genişleyen bir e, şort olmasın. Şunun gibi altı da üstü de genişlik olarak birbirine eşit olsun diye bunu yapmamız gerekiyor. Şimdi aynı şekilde sırayla bu sıradan sık iğne olarak sıra sonuna kadar gidiyoruz. Ben de harıl harıl çalışıyorum ee, sizlere bu Mickey'nin tarifini yetiştirmek için. Yalnız hala tripod alamadım. İyi bir şey almak istiyorum. İnternette araştırdıklarımın bazılarını beğendim. Ee, beğendiklerimden emin olamadım. Gerçekten iyi midir değil midir kalitesi. Ee, o yüzden kendim gidip artık eşimle beraber MediaMarkt'a falan gidip kendi telefonuma göre e, güzel bir tripod almak istiyorum. Ondan sonra e, ekrandaki bu sallanmalar vesaire bunlar gidecek inşallah. Siz de çok daha iyi görebileceksiniz diye düşünüyorum. Değil mi dış sesi?
Evet.
<laughs> Şu anda kızım tutuyor. Ee, videolarımın hepsinde o tutmuyor ama ben dediğim gibi bir teçhizat düzenek kurdum. O düzenekle kendim dayıyorum ve çekiyorum. Bakın sıra sonuna geldik. Şurada tabii bir e, potluk oluyor. Çok dert etmeyin. Bu zaten bacak içine gelecek. Bakın şortu şöyle koyduğumuzda bu potluk olan kısımlarını bacak içine vereceğiz ve e, görünmeyecek, e, sıkıntı yaratmayacak. Hiç merak etmeyin. Şimdi devam ediyoruz artık buradan sonrası için hiç sorun yok. Dümdüz şöyle dönerek etrafında devam edeceğiz ve toplamda beş sıra olmuş olacak. Hatta sayalım bakalım doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, pardon altı sıra. altı sıra döneceğiz ve şu şekilde bir paça daha elde edeceğiz. Daha sonra o iki paçayı birbirine, hiç ipinizi kesmeyin. Buna altı sıra döndükten sonra hiç ipi kesmeyin. E, ikisini birlikte ekleyeceğiz. Bakın şimdi biraz daha şöyle şuradan devam edelim. Estetik olması için doğru noktalardan batmaya dikkat edeceğiz. Şöyle. Bakın bağladıkça bu düzelecek zaten. Daha güzel görünecek. Hı, bağladık. Devam ediyoruz. Şu an üçüncü sıradayız. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Aboneye çok ihtiyacım var. bin abone olmam gerekiyor. Şu anda henüz çok az tabii ki. İnşallah zamanla artacak sizlerin de destekleriyle.
Artacağını düşünüyorum. Beğeni ve yorumlarınız da çok önemli. Lütfen desteğinizi, e, bana beğeni yaparak, yorum yazarak bildirin. Benim motivasyonum da bunlar. Sizler beğenirseniz, takip ederseniz ben de motive olup, e, çok daha güzel şeyleri sizler için sunmak için çok daha fazla çalışacağım. Ya inanın bir video çekmek bile o kadar zor ki. Hepsi, e, bir emek. E, karşılıklı desteklerle biz bayanlar olarak güzel şeyler yapacağımıza her zaman inanıyorum. Evet, altıncı sıranın sonuna kadar bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet, altıncı sırayı bitirmek üzereyiz. Tam altıncı sıranın sonuna geldiğimizde iki paçayı birleştireceğiz. Bakın şurada şöyle bu ve bu. Şu özellikle sıkıntılı olanları daha güzel durması için üste veriyorum. Hatta bunda sıkıntılı olan yeri burası olduğu için şöyle yapalım aslında. Bunu da keselim biz. Şöyle iki tane kaydırma yapalım. Daha temiz ve güzel olması için. Bakın kaydırma yaptıktan sonra şuradan alttan bir alıyorum bunu. Bir tane geçirdim. Estetik durması için. Sonra alttan alıp bir daha geçiriyorum. Bir iki kere yapıyorum ki ip daha sonra sökülüp çıkmaması için bunu yaptım ve kestim. Şimdi şuradaki şu kısımları içe tam bacak arasına verecek şekilde tutuyorum. Şöyle güzel tam denk getirelim. Ve iple sık iğne yaparak birbirine örerek tutturacağız. Bakın üstten gayet net gördüğünüzü düşünüyorum. Şuradan ve buradan batırdım. İpimi alıyorum. Bağladım. Hemen bir sonrakine de bakın bunun bir sayısı bir şey yok. Yani gördüğünüz gibi görselden ortaladım, denkleştirdim göz kararı. iki. Kaç noktadan bağlayacağıma bakalım. üç. Bir noktadan daha yapalım. dört. Bakalım nasıl olacak. Evet, dört yeterli gibi görünüyor. dört noktadan bağladım. Ve şortumuzun Şekli çıktı. Şimdi işlemimiz çok basit. Tıpkı diğer yerlerde olduğu gibi başlangıç noktamız burası. Belirliyoruz. Şöyle sekiz çize çize gidiyoruz. Bakın. Hemen birinci sırayı örelim. Bakalım kaç ilmek çıkacak. Ona göre ayarlayarak devam edelim. Şuradan başladım. Başlangıç noktam burası. bir, iki. Evet, bu şekilde devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Evet, şortumuzun iki paçasını tamamladık. Denemek ve göstermek amaçlı giydirdim. Giydirirken tabii biraz e, geçmesi zor oldu ama şöyle bacakları eziklediğinizde zaten içinde elyaf olduğu için kolaylıkla olabiliyor. Biraz sıkıştırarak geçirdim sizin görmeniz için. Birinci sırayı tamamladım ve toplamda altmış ilmek olması gerekiyor. Eğer altmış ilmekten eksik ya da fazla olursa yine eksiltme azaltma yaparak bunu altmış ilmeğe tamamlayın. Şimdi örmeye devam ediyoruz. Toplam beş sıra altmış x olarak devam edecek. Birinci sırayı ördük. iki, üç, dört, beş. Beşinci sıra bittiğinde tekrar burada buluşacağız ve azaltmalara başlayacağız. Kolay gelsin. Beşinci sırada bitiyor. Beşinci sırayı bitirdikten sonra altıncı sırada azaltma yapacağız. Bir azaltıp sekiz x şeklinde. Ben şuradan başlamıştım. Kendi başladığım noktayı biliyorum. Evet, oraya kadar geldim. Şimdi bir azaltıyoruz. Bakın gizli eksiltme yapıyoruz. Ön loblardan alarak bir azalttım. sekiz tane sık iğne. Bu şekilde altı kez devam edeceğiz. beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar azaltma yapıyorum. İkinci yapışım olacak bu. Gizli eksiltme lütfen bunda da. Ve yine sekiz x. Altıncı sırada azaltmamızı yaptık. Bitti. Şu anda altmış ilmekti. altı tane yaptık. Düştük. altı azalttık. elli dört ilmek olması gerekiyor. Ben tekrar giydirdim. Giydirmek biraz zor oluyor tabii bacaklarından dolayı. Ben biraz bacaklarını fazla sert yapmışım. Aslında bu kadar çok doldurmamak lazım içini. Umarım sizler bu kadar çok doldurmamışsınızdır diye düşünüyorum. Bundan sonrası için çıkartma derdi olmasın diye artık üzerinden örüyorum. yedinci sırada hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece elli dört ilmek üzerinden örüyoruz. Bir sıra dönüyoruz. Bir sonraki sırada tekrar bir azaltma yapacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim.
Evet, yedinci sıramız bitti. Tabii benim Mickey biraz şekil değiştirdi. Elleri örerken çok dolandığı için tokayla, lastik tokayla tutturdum. Üzerinden rahat örebilmek için. Ee, lütfen bu arada tekrar hatırlatıyorum. Ee, gevşek örün şortu sıkarak örmeyin. Zorlaşıyor çünkü örmek. Şimdi e, nereye geldik? sekizinci sıraya. sekizinci sırada da bir azaltıyoruz. yedi tane de sık iğne yapıyoruz. Bu arada siz de benim gibi üzerindeyken örmek zorunda değilsiniz. Ben e, dediğim gibi ayaklarını biraz sert tuttuğum için giyip çıkartırken zorlandı. Açıkçası e, zorlandım ona giydirirken. O yüzden üzerinden yapmayı tercih ediyorum. Bu şekilde. Hatta daha da kolay olsun. <laughs> Şöyle biraz aşağı doğru alalım bunu. Aşağıdan öreyim. Bileklerine kadar indirirsem daha rahat öreceğimi düşünüyorum. Ee, kaç oldu? iki, dört, altı. Bir tane daha örüyorum. yedi. Şimdi tekrar azaltma yapıyorum. Ve yine yedi tane daha sık iğne. Bu sıra bittiği zaman dokuzuncu sıradaysa kırk sekiz ilmek yapıyoruz. Ee, yani hiç eksiltme arttırma yapmadan kırk sekiz x olacak. Çünkü şu an azalttığımız için elli dörtten e, azaldı. kırk sekize düşmüş olacak bu satırın sonunda, sıranın sonunda. Ondan sonra dokuzuncu sırada da kırk sekiz ilmek yapacağız. Örelim ve hemen dokuzuncu sıranın sonunda buluşalım. Evet, gördüğünüz gibi çok tatlı bir şekilde şortumuz olmaya başladı. Şeklini bulmaya başladı. Şimdi ne yaptık? sekizinci sırayı ördük. dokuzuncu sırayı da kırk sekiz x olarak ördük. Artık daha fazla azaltma yapmayacağız. Çünkü yani normalde de çıkarmak çok kolay olmayacak bunu ama yani zorlayınca çıkarılabilir. Öyle söyleyeyim size. Daha fazla azaltma yapmayacağız. Ee, arkada çıt çıt takacağız bunun arkasına. Ee, çıt çıt takabilmek için de şurada farklı bir örgü öreceğiz. Nasıl ki şu an önündeyim. Benim başlangıç noktam bakın ayaklara paralel, ayaklara denk geliyor. Düz önü, tam önde karnındayız. Göbek deliğinin oradayım ben. Siz de buradaysanız okey, değilseniz de örerek tam sırt bel kısmına gelmeniz gerekiyor. Buraya kadar gelip geriye döneceğiz, öreceğiz. O yüzden bir sayı vermiyorum. Hangi noktadaysanız şu an, şu anda sırt bel noktasına kadar örelim. Oraya geldiğinizde durun ve geri döneceğiz oradan. Evet, tam arka kısmına geldik, bel kısmına. Bakın buradan geri döneceğiz. Şöyle kıvırıp daha rahat örebileceğiniz bir şekle getirebilirsiniz. Zorlanmamak için.
Ve örüyoruz. Tersten örüyoruz bakın. Döneceğiz, döneceğiz ve buraya kadar geleceğiz. Dönerek arkadan burada tekrar geri dönüp öreceğiz. Bu şekilde. Çünkü burada oluşacak V kısmı biz ne takacağız? Çıt çıt takacağız. Şimdi örelim. En sona kadar gidelim. onuncu sırayı bitirdim. Buraya geldim. Tekrar geri döndüm. Böyle örmüştüm. Yani şu şekilde örmüştük. Buradan başlamıştık. Döndüm. Buraya geldim. Devam etmiyorum. Burada durdum. Tekrar geriye doğru öreceğim. Bir de bakın burası böyle V gibi oluyor. Çünkü her satıra başlarken bir ilmek bu taraftan başlıyorum. Yani eksiltmiş gibi düşünün. Ee, şimdi mesela bakın şuradayım. Bunun tam önündeki boşluğa batmıyorum da bir sonrakine batıyorum ve devam ediyorum. Elinde örmeyi tercih edenler varsa tabii ki sonuna kadar elinde örebilirler ama e, giydirirken çok zorlanacaklardır. E, sıkışır. Ya da şu ana kadar elinde ören varsa şu dakikadan itibaren bence giydirsinler. Üzerinde kalan sıraları yapsınlar. on üçüncü sırada bitecek. Bakın biz şu an on birinci sıraya başladık. on üç sıra boyunca bu şekilde örüyoruz. Ee, on birdeyiz. on bir bitecek. on iki, on üç bitecek. on üç bittiğinde artık ipi keseceğiz ve şu göstereceğim şeffaf çıt çıtları bağlayacağız. Bakın bunlar Popyo Hobi malzeme sayfasından bulabilirsiniz. Ben kıyafetlerde çok kullanışlı oluyor. Bir paket aldığınız zaman fiyatı altı liraydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Her boyda içinden çıt çıt çıkıyor. Küçük boy, orta boy ve büyük boy. Ben bunun orta boy olanını kullanacağım. Şu ikisini buna dikeceğim ve şöyle birleştirip çıt yaparak tutturacağız. Niye böyle yapıyorum? Bunu tabii ki sonuna kadar daraltarak da örebilirsiniz ama hiç çıkarmayı düşünmüyorsanız. Yani ben tamam bunun şortunu giydiririm. Ee, bu şort da bir daha üzerinden çıkmasına da gerek yok diyorsanız e, tekrar bir sıra daha eksiltme yaparak e, bunu vücuduna göre, beline göre örerek tam üstüne oturtabilirsiniz. Bakın bu da sizin tercihiniz tamamen. Ben çıkarma ihtimali için, yani e, kızım çıkartmak isteyecektir bunu. Gerçi ben diyorum ya birazcık şurasını sıkı örmüşüm, o yüzden zorlandım. Ayağı da geniş olduğu için. Siz ayağına çok fazla elyaf doldurmazsanız rahatlıkla hop içinden çıkacaktır. Ben biraz zorluyorum çıkarırken.
Ben size çıt çıtlı modelini göstereyim. Siz istediğiniz gibi yaparsınız. Ayrıca tabii ki farklı çıt çıt, e, farklı şort modelleri de uygulayabilirsiniz. Bu benim yaptığım şort modeli. Tek parça halinde örmeyi seviyorum. İki parça halinde örüp üzerine dikenler de olabiliyor. Farklı şort yapma modelleri tabii ki var. Şimdi hiç beklemeden on üçüncü sıra bitene kadar örmeye devam ediyoruz. Şimdi on üç sıra demiştim, on üçüncü sıraya kadar, ama biraz daha yükseltmenin daha iyi olacağını anladım. O yüzden on beş sıra yapıyoruz. Ben on dört sıra ördüm. Şimdi on beşinci sırayı da öreceğim. Şöyle biraz aşağı indireyim. Bakın arkası şöyle bir şekil aldı. Görüyor musunuz? V şeklinde. Çıt çıt da koyup şöyle tutturduğumuz zaman, çıt çıtladığımızda zaten bedenine tam oturmuş olacak. Ondan sonra da beyaz beneklerini yapacağız. Son sıramız on beş sıra. Lütfen kanalıma abone olun. Beğeni ve yorumlarınızı da ekleyin. Evet, bu sırayı sıra sonuna kadar götürüyoruz. Ondan sonra ipimizi keseceğiz ve çıt çıtımızı dikeceğiz. Şortumuz bitti. Çok da cici oldu. Zaten şu V kısım oluşana kadar her bir dönüşümde birer tane içeriden aldığım için eksiltme yaparak beli de aslına bakarsanız oturdu. Sadece buradan çıkmaması için şimdi çıt çıt dikeceğiz. Ee, dikiş için hayalet ip kullanıyorum. Hayalet iple diktiğimizde renk sorunu da olmuyor. Bu da çok güzel bir şey. Yine bütün bu malzemeleri Popyo Hobi Malzeme'den bulabilirsiniz. Buradan koparttım bakın karşılıklı çıt çıt, bir bu bir bu. Bunlar karşılıklı eş birbiriyle. Bilmeyenler için anlatıyorum. Bunları buraya dikeceğim. Bunu şöyle düşünün. Bunun içine gireceği için şöyle hop şu şekilde yapmak gerekiyor. Birini buraya koyacağız, birini buraya dikeceğiz. Şöyle yapıp birbirine bastırdığında çıt çıt oturmuş olacak. Şöyle birini buraya dikiyorum. Birini de buraya diktim mi bu iş tamamdır. Şimdi hayalet ipte iki katlı kullanmamız gerekiyor. Çünkü açılıyor. Normal ip gibi değil. Kayma yapıyor. Şöyle ikisini tek kat bağladım. Nasıl diktiğimi de size göstereyim. Çok fazla çekmeyin, gelir. Önce şurayı bir sabitleyelim. Çünkü normal dikiş ipi gibi değil. Dikimi biraz uğraştırıyor. Bakın buraya sabitledim. Birkaç kere aynı yerden geçtim. Tamamdır. Şu fazlalığını keseriz bunun. Sorun değil. Bakın ipin fazlası kaldı. Keseriz. Çok dipten kesmeyin, kaçar. Normal ip gibi düşünmeyin bunu.
İyice sabitlediğimden emin olduktan sonra yerleştiriyorum. Bakın. Şöyle döndüre döndüre etrafından dikiyoruz. Daha sonra da diğerini dikmeye başlayacağız. Bakın şurada geçişler var. Nasıl yapıyorum göstereyim tekrar. Şuradan çıkartıp karşıki deliğe batacağım. Şuraya. Sonra bir sonrakinden çıkarabilirsiniz şuradan. Yalnız ben biraz büyük kullandım. Aslında bir küçüğünü kullansaymışım daha iyi olacakmış. Şimdi fark ettim. Sizler kullanırken bir boy küçüğünü kullanın. Çok daha <laughs> iyi olur. Ben büyük boyu seçtim. Aslında ben de çıkarayım, dur. Hiç üşenmeyeyim. Bir küçüğünü yapayım bunu. Siz de o, o arada kendi e, çıt çıtınızı ya da düğmenizi dikmeye başlayın. Evet, değiştirdim hemen küçük olanıyla. Gerçekten böyle çok güzel oldu. Bakın çıt çıt diyoruz. Çıt. Çok seviyorum bu şeffaf çıt çıtları. Gerçekten inanılmaz kullanışlı. Biraz daha içeriden dikerseniz hiç görünmez. Ee, ben bu şekilde diktim. Şöyle bir genel bakın. Ay bu çok tatlı oldu. Bu arada ben bunları yaparken önceden yapmıyorum. Şu anda size hem anlatıyorum, hem tarif yazıyorum, hem örüyorum. Hepsini bir arada yapıyorum. O yüzden bazen hatalar oluyor, eksiklikler oluyor. Deniyorum. İşte şöyle yapmamız daha iyi oluyor diyorum. Yani bunun sebebi bu. Canlı canlı sizinle beraber aynı anda örüyorum, tarif yazıyorum ve çıkartıyorum. Çok güzel oldu. Yani ben hani bayıldım. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir. Şimdi buna bir de çok güzel beyazdan düğmelerini yapacağız. Ondan sonra kafası için bir sonraki bölüm, yani dördüncü bölümde kafası için buluşacağız. Şimdi beyaz ipimizi ve tığımızı alıyoruz. Düğmelere başlıyoruz. Düğmemiz için ipimizi aldık. Yalnız ben plus kullanmayacağım düğmede. Çünkü zaten kalın bir örgü oldu şort. Üzerinde kaba durmaması için normal Alize Cotton Gold ip aldım beyaz. Onunla öreceğim. Ee, sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de başka bir alternatif daha sunayım. Keçe. Keçeyle şöyle oval e, parçalar kesip dikebilirsiniz ya da yapıştırabilirsiniz. Hani uğraşmayayım daha pratik olsun derseniz yünle keçe biliyorsunuz birbirine uyumlu. Ben oyuncaklarımda e, küçük detaylarda özellikle keçe çok kullanırım. E, hem daha pratik oluyor hem daha e, pürüzsüz ve güzel duruyor. Bundakini öreceğim. Örebilmek için, oval bir görüntü vermek için önce zincir çekiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekelim. beş zincir yeterli olacaktır. Bu arada ince ipe geçtiğim için tığımı da hemen değiştirdim. iki milimetrelik bir tığ aldım. Şimdi bir öndeki e, ilmeğe batıyoruz sık iğne. bir, iki, üç, üç sık iğne yapıyorum ve en sonuncuya arttırma yapıyorum ama e, W olarak, yani üç kez batacağım buraya. iki ve üç, böylece dönüş yapmış olacağım. Ondan sonra tekrar bir, iki ve üç sık iğne daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi düğmemizin birinci sırasını ördüm. Bir sıra daha etrafına sık iğne döndük mü tamamdır. Ama ilk sık iğnemizi bir V yapalım. Bir V. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört sık iğne yaptım. Bir tane de arttırma yapıyorum kıvrılmaması için. Daha sonra sıra sonuna kadar bir, iki, üç sık iğne daha yaptım ve en sonuncusunu şöyle hemen bir kaydırma yaparak düzeltiyorum. Düğme için yeterlidir bu. Bakalım şöyle. Daha büyük bir düğme olabilir mi? Bir sıra daha dönersek olabilir. Arzu edenler bir tık daha büyüğünü yapabilirler. Şimdi diğer düğmeyi de yapıyoruz. Düğmelerimizi ördük. Ben de bir tık büyüttüm bunu. Ee, üç sıra yaptım. Bakın bir, iki, üç. üç sıra olunca daha güzel oldu. Yapıştırırken şu en üsttekini şöyle şuraları oranlayalım. Ben ilk önce silikon tabancamla bunu yapıştırıyorum. Daha sonra kenarlarını ip yardımıyla dikiyorum. Hayalet ip ile. Bakın şöyle elimizle de bastıralım. Sonra kenarlarından da bunu diktiğimde gayet güzel olacak. Geriye bir tek kafa kaldı. Evet, bunu da şöyle tam karşısına oranlayalım. Umarım beğenmişsinizdir. Artık beğeni ve yorumlarınıza bakarak göreceğim bunları. Kanalıma abone değilseniz lütfen takip alın. Üçüncü bölümde bitti. Dördüncü bölümde en son kafayı da öreceğiz. Ve işte karşınızda Mickey Mouse. <laughs> Güzel günler, örgüyle dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.